Sevgili dostlar merhaba. Yine Çok Hızlı Gündem programıyla birlikteyiz. Bugün tahmin edebileceğiniz üzere şu bir PKK işine değineceğiz. Ya ilginç bir şey var. Bir önceki günde aynı konuyu konuştuk. Terör örgütleri nedense hep AKP'nin işine yarayacak işler yapıyorlar. Ve bunu çok acemice yapıyorlar. Şimdi hatırlayın, daha önce de işte Öcalan'ın mektubu okunması hikayesi yanılmıyorsam bir akademisyen eliyle okunmuştu. O akademisyen daha sonra şöyle bir ifade kullandı. Ya devlet olmadan ben Abdullah Öcalan'ın mektubunu okuyabilir miyim diye bir şey söylemişti. O mektubun içeriği de şuydu. HDP'ye tarafsızlık çağrısı yapıyordu kendince örgüt elebaşı. İşte Kürtlere şöyle yapılırken böyle yapılırken bu işte tarafsız kalın falan filan diyordu. Onun üzerinden siyasete bir yön vermeye çalışıyordu. O zaman çünkü şeyin işine geliyordu. AKP'nin işine geliyordu. Şimdi çıktı terörist birisi. Üstelik AKP'li mecralarda böyle terör propagandasını yaparcasına çok açık bir şekilde böyle paylaştılar. Hani iyi bir şeymiş gibi paylaştılar. Bunlar böyledir yani. Bunlar PKK'ya ilkesel olarak falan karşı değiller. Sadece siyaseten o an işlerine gelmiyorsa karşı gibi duruyorlar. Bunu paylaştılar. Dedi ki bir örgüt üyesi, efendim Murat Kurum'u işte tehdit etti. Bakın Ekşi Sözlüğe, sosyal medyaya falan işte Murat Kurum'u tehdit ediyor. PKK'nın hedefine oturuldu. Murat Kurum başkanımızı yedirmeyiz falan filan gibi açıklamalar yapıyorlar. Efendim dedi ki bu ittifak iyidir, bu ittifaka devam edelim. Şimdi PKK bilmiyor mu böyle bir açıklama yaptığı zaman bunun karşı tarafta bir konsolidasyona sebep olacağını? Bilmiyor mu? Sizce yani bu kadar uzun süredir çok aşağılık eylemleri planlayabilmiş bir kurnazlığa sahip bir örgüt bunu idrak edemeyecek kadar saf dil midir? Değil. Bunlar bayağı kötücül, art niyetli. Hani zeki ama zekalarını bu tarz menfur, aşağılık işlere kullanan tipler. Biliyorlar. AKP'nin işine şu an bu yarayacak çünkü. AKP karşı tarafı çerçeveleyecek. Diyecek ki bunlar işte örgütçülerle iş tutuyorlar, bunlar teröristlerle iş tutuyorlar, bunların müttefiki teröristlerdir diye bir propaganda yapacak. Burada kendi adayları lehine bir milliyetçi muhafazakar konsolidasyon olmasını sağlayacak. Şimdi burada CHP'nin de bütün açıklamaları, bütün işte siyasi konumlandırmaları sebebiyle buna elverişli bir ortam yarattığını görüyoruz. Sorunlardan birisi de bu. Yani CHP bunu gündeme getirse, dile getirse ikna edici olamıyor. Çünkü CHP, PKK'nın arzu ettiği dille HDP'yi meşru bir aktör sayarak, HDP'yi gerçek bir siyasi parti sayarak, onunla uzlaşı bulabilmek için, onunla bir ortak zemin bulabilmek için bu dili kullanıyor, buna uyum sağlıyor, PKK diline uyum sağlıyor HDP eliyle. Ve böyle anlarda da kolay çerçevelenebiliyor. Yani siyaset böyle bir şey. Şu an yaptığınız bir eylem, kullandığınız bir söylem ileride sizin aleyhinize dönebilir, kullanılabilir. Konumlandırma bu demektir. Şimdi Türkiye'de şöyle bir strateji var bu siyasette. Ürün markasına döndü siyaset. Bu ne demek? Firmaların, yani siyasi partilerin kendi konumlandırmaları yok artık. Mesela şey gibi düşünün. Procter & Gamble, Unilever'in falan, yani kendi konumlandırması çok yoktur. Ürünlerinin konumlandırması vardır. Çünkü işte kadın hijyen ürünü de satar, erkek tıraş bıçağı da satar, çocuklar için de, yetişkinler için de ürünler, mallar satarlar.
Her bir ürünü ayrı markalarlar. Birisini yaşlılara, birisini gençlere, birisini çocuklara, birisini kadınlara, birisini erkeklere şeklinde konumlandırırlar ve buradan fayda sağlarlar. Şimdi siyasette de şöyle bir şey oldu. Partilerin zemini yok. Yani şu parti solcudur diyemiyorsun. Çünkü bakıyorsun mesela solcu parti şeyh anabiliyor. Efendim şu parti sağcıdır. Bakıyorsun bayağı Kürtçü bir adama aday gösterebiliyor gibi. Ne yapıyorlar? Adayları üzerinden yani ürün markalaması yapıyorlar. İşte milliyetçilere milliyetçi aday çıkaralım. Şu ilde şöyle bir şey varsa diyelim ki o ilde daha sol tandanslı bir seçmen var, oraya solcu aday çıkaralım gibi bir yöntem izliyorlar. Fakat bunun da şöyle bir sorunu oluyor. Büyük bir tutarsızlık. Yani Ankara adayınla İstanbul adayın farklı telden çalıyor. İzmir adayınla Tunceli adayın farklı telden, Diyarbakır'la Trabzon farklı telden çalıyor. Bu da seçmenin kafasını karıştırıyor. Mesela içinde bulunduğum ve bu hale gelmesinden çok üzüntü duyduğum için söyleyeyim. İyi Parti'nin kurulduğu andan itibaren hep potansiyeli %20'lerde konuşulup bunun yaklaşık yarısını gerçekleştirebilmesinin en büyük nedenlerinden birisi çok uzun süredir bir konumlandırma krizi yaşaması. Yani İyi Parti kendisini doğal şeyine oturtturamadı, o sosyolojisine. Şimdi şimdi yavaş yavaş buna dönük hareketler yapıyor. Bakın konumlandırma krizinin mal olduğu şeye bakın. Hep yüksek potansiyel konuşuluyor. Hep birilerinin bir kafası dönüyor ama o kafa karışıklığı sebebiyle gerçekleşmiyor. O yani pazarlama terimlerinden devam edersek satış gerçekleşmiyor. Senin markanı tanıyorlar, biliyorlar, belki biraz muhabbetleri de var ama gidip başka markayı satın alıyorlar. Böyle bir iletişim problemi var İyi Parti'de. Şimdi bütün partilerde var bu konumlandırma krizi. Bu aday stratejilerinden kaynaklanıyor. Şimdi yine gündemle ilgili bir husus var ya, bu taksiciler meselesi. Şimdi sadece peş peşe birkaç taksici saldırıya uğradı. Birisi çok biliyorsunuz aşağılık bir şekilde katledildi. Daha sonra bir bıçaklanan taksici oldu. Bu iş sadece şu bağlamda ele almayacağım. Efendim niye taksicileri öldürüyorlar gibi değil. Bu taksi müessesesinin baştan değişmesi lazım. Bir, takside akla zarar bir durum söz konusu. Plaka sayısı sınırlı ve bu plaka sayısının sınırlı olması bir rant doğuruyor. Yani taksiciler, hatta bildiğim kadarıyla yasaya göre taksici bir kamu hizmeti verir. Yani bir ulaşım hizmeti verdiği için kamu adına bir vazife yapıyordur. Yani böyle bir şey de vardır taksicinin. Bir hizmet için oradalar ve bu hizmete dair ihtiyaç piyasa tarafından belirlenmeli. Yani nasıl fırıncılara mesela bir şey, öyle bir şey var mı bilmiyorum. Bir şehirde en fazla 10 tane fırıncı olabilir. 11.yi açamazsın diye. Böyle bir tahdit getirmiyorsak taksicilere de getirmememiz lazım. Niye bunu söylüyorum? Şimdi takside de şöyle bir düzen var. Plaka sahibi ile taksiyi süren bambaşka insanlar. İşte genelde şoförler daha gariban, daha işte böyle ekmeğin peşinde. Taksi sahipleri öyle değil. Çünkü sınırlı sayıda, hele ki İstanbul gibi yerlerde sınırlı sayıda taksi plakası demek devasa bir rant demek. İşte milyonlarca Türk lirasına alınıp satılıyor bu taksi fiyatları, taksi plakaları. Orada işte kodaman tiplerin yüzlerce şeyi var, taksi plakası var ve gariban şoförler bunu sürüyor. Ve o kodaman tip gariban şoförün ne yaptığı, nerede görev yaptığı, nasıl şartlar içinde çalıştığını umursamıyor.
Bile. Da görmüyor bile çoğu zaman onu. Aracılar da var böyle simsar tipli genelde duraklarda falan filan. Şimdi evet mesela şunu diyebilirsiniz bana, kardeşim birinin de fabrikası var, orada işçi var. Aynı şey değil. Niye aynı şey değil biliyor musunuz? Fabrikayı kuran adam işte sermayesini koydu, risk aldı, yatırım yaptı, onu büyüttü, tutturdu, geliştirdi falan. Takside böyle bir şey yok. Benim sırtımdan o rant elde etti. Benim sırtımdan ne demek? Ya bir kanun çıktı, plakaya sınır getirildi. Bu yüzden o plaka değerli oldu. Yani burada bir risk, efendim inovasyon, yatırım hiçbir şey yok. Bu tersine dönerse hani Uber sisteminde falan olduğu gibi insanlar kendi aracının sahibi olarak, efendim hattının plakasının sahibi olarak kendi işini yaparsa mesela o arabaya daha fazla güvenlik tedbiri alır. Mesela bu Amerikan'da filmlerinde falan görüyoruz. Hani arada bir bölme vardır bilmem. Bu tarz şeyler yaparlar. Ondan sonra plaka sahibine işte parasını ödeyeceğim diye diyelim ki her böyle alakalı alakasız yolcuya boyun eğmek zorunda kalmazlar. Yani tipini beğenmediğini almaz kardeşim. Bir yazı da yazdım biliyorsunuz TamgaTürk'te ön yargılarla ilgili. Yani ön yargılar iyidir. Ön yargılar hayatta kalmanızı sağlar. Ama üzerlerinde o taksi şoförlerinde böyle bir baskı var. O parayı tamamlamak için, bilmem işte geçinebilmek için bir taraftan da. Tabi böyle hep tahditle, piyasaya suni müdahalelerle şekillenen bir sistem olduğu için bu onların kötücül insanlar olmasına da zaman zaman yol açıyor. İşte biliyorsunuz turisti dolandıran, uzun yoldan götüren falan filan taksici hikayeleri de ortaya çıkıyor. Tersi olsa öyle olmaz. Yani mesela korsan takside dolandırma oluyor mudur çok emin değilim. Yani korsan taksi bir anlaştığı bir adamı dolandırıyor mudur? Çok emin değilim. Orada sanki iş illegal bir iş ama birbirlerini dolandırmıyorlardır. Ne müşteri korsan taksiciyi dolandırıyordur ne korsan taksici müşteriyi dolandırıyordur bu bağlamda. Göstermek istediğim şu. Bir şey, bir mekanizma, bir toplumsal işte bir yasa, bir şey düzenleyen yönetmelik, tüzük sorunluysa bakın böyle böyle yeni yeni sorun alanları doğuruyor. Türk siyaseti de hep böyle palyatif çözümler. Yani semptomu ortadan kaldırma, işte yani acıyı hafifletme, dindirme ya da erteleme üzerine kurulu çözümler odaklı çalışıyor. Halbuki esasa odaklı, yani gerçek tedavi amaçlı, sağaltma amaçlı çözümler sunmak lazım. Bunun da birinci adımı bu taksici lobisini, taksi plaka sahibi lobisini ortadan kaldırmaktan geçiyor ama muhtemelen siyasilerin de çoğunun taksi plakası olduğu için böyle bir hamle yapmıyorlar. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın.